Çok temel bir soru sorarak başlayacağım bugün. Ne görüyoruz? Evimizdeyken, telefona bakarken, dışarı çıktığımızda ne görüyoruz? Reklam. Ne kadar sık reklamlarla karşılaştığımızın farkında mıyız? Sanırım normalleştiği için farkında değiliz. Bu videoda kapital ekonomik sistemin döngüsünün belki de en önemli lokomotifini, yani reklamı ve reklamcılığı konuşacağız. Tarihte hiçbir toplum, hiçbir dönem böylesine kalabalık bir görsel yığını, imge yığını altında ezilmedi. Böylesine yoğun bir mesaj yağmuru altında da kalmadı. İster bu mesajları aklınızda tutun, ister tutmayın, hiç fark etmiyor. Bu mesajların, bu görüntülerin zihninize girmemesi hiç mümkün değil. Bizim belki umurumuzda değil ama imgeleme, anımsama ve beklentiler yoluyla aklımız, fikrimiz bu reklamlara eninde sonunda kanıyor. Bu reklamlardan uyarılıyor. Biz istemeden oluyor bu. Çünkü reklam anlık bir şey. Köşeyi dönerken görürsünüz, sayfayı çevirirken görürsünüz, işte Instagram'da aşağı kaydırırken vesaire vesaire. Bu o kadar sık olur ki bir reklamdan diğerine geçtiğinizin farkına varamazsınız ve bir noktadan sonra her şey çok normalleşmeye başlar. Bu süreç nasıl işliyor? İlk önce ona bakalım. Reklam içimizde yatan, doğamızda olan bir zevk açlığını işler. İşler böyle başlıyor. Biz zaten reklamdaki o ılık, uzaktaki denize yürümenin, yüzmenin zevkini çok iyi biliyoruz. O 5 yıldızlı otelde konaklamanın konforuna bayılıyoruz. Reklam da bunu gözümüze sokmak istiyor. Çünkü biliyor ki siz o denizden, kumsaldan kilometrelerce uzaktasınız. Bu sayede o denize daha çok arzu duyacaksınız. Reklamlar bu yüzden gelecekteki bize seslenir. Bize gelecekteki bizi satmaya çalışır. Biz de o kafamızdaki bene aşık oluruz. Ne ilginç değil mi? Aslında kendimizi kıskanıyoruz. Ama daha derin olan bir şey var. İnsan toplumla organik bir ilişki içerisinde. Bizi tanımlayan şey toplumdaki ötekiler. Yani biz sadece kendimizi kıskanmıyoruz. Kendimizi başkalarının gözünde kıskanılacak bir kişi olarak tanımlamak istiyoruz. Buna arzu duyuyoruz. Yani reklamlar toplumsal ilişkiler üzerinden bizlere ürünü satıyorlar. Eksik yanlarımızı, arzularımızı kullanıyorlar ve aslında sahte bir mutluluk vaat ediyorlar. Bu kısım John Berger'in şu lafıyla özetlenebilir bence. Reklam izleyicinin kendisine olan güvenini ve kendisine olan sevgisini çalar. Sonra da bu güveni Ve bu sevgiyi ürünün fiyatı neyse o fiyattan izleyiciye geri satar. Biz reklamlarda söylenen şeylerin bize seslenmesine o kadar alıştık ki üzerimizde ne etki bırakıyorlar artık buna dikkat etmiyoruz. Bizi yönetmekte oldukça başarılılar. Yarın ne almak istediğimiz, nasıl rahata erebileceğimiz konusunda bize bizden önce bir şey söylüyorlar. Bunu yaparken sen özgürsün, hayat senin, yaşam senin diyorlar. Bu ürünü alırsan özgürleşeceksin, uçacaksın, kaçacaksın diyorlar. Ama sonra ben bir bakıyorum etrafıma, kendime. Birkaç şeyi seçmek zorunda kalmışım. Yani ya o tatil paketini, ya o 8K kocaman televizyonu ya da o son teknoloji drone'u almak durumundayım. Bir şeyler seçmeye zorlanmışım. Eğer o şeylerden birini seçmezsem sanki eksik kalacağım. Kendimi tamamlayamama korkusuyla baş başa kalacağım. Ve ne yapıyorum? O ürünü alıyorum. Rahatlıyorum. Tamamen manipüle edilmiş, çomak sokulmuş bir özgürlük hayali satılıyor bize. Aslında özgürlük nedir biliyor musunuz? Özgürlük sistemin bize sunduğu şeyler arasında seçim yapmak değil. Özgürlük neyi seçip neyi seçmeyeceğimi benim kendimin belirlemesidir. Hatta bir şey seçmek zorunda kalmamaktır asıl özgürlük. Daha az şeye ihtiyaç duymaktır. Fark ettiyseniz hep şu dayatılıyor bize. Ya yaşamınızı değiştirin. Bugün tanımadığınız biri çıksa gelse işte değiştir şu yaşamını dese şöyle gözünün içine bakıp sana ne ya benim yaşamımdan diyebilirsiniz. Yani uyuz olabilirsiniz o kişiye, değil mi? Reklamlar da bunu yapıyor. Değiştir diyor sana yaşamını. O koltuk takımı artık eskidi. İşte bunun daha akıllısı var. Bu daha gösterişli diyor. Reklamlara niye karışma hayatıma diyemiyoruz? Diyemiyoruz çünkü bir muhatabımız yok karşıda. Karşımızdaki bir insan değil. Çok güzel kurgulanmış bir sistem var bizim karşımızda. Daha da önemlisi bize yaşamımızı değiştirmemiz gerektiğini söylerken işte bunu çok tatlı ve göz alıcı bir şekilde yapıyor. Kızamıyorsunuz. Nasıl oluyor bu? Bizim hoşumuza giden renkleri, sevdiğimiz ünlüleri, sıcak bulduğumuz duyguları, kendimizi güvende hissettiğimiz o görüntüleri kullanıyor. Aslında bu bir çekicilik üretme süreci. Bize kıskanılacak duruma gelmiş insanları gösterirler. Onların hayatlarındaki değişime inandırılmaya çalışılırız. Kıskanın, bunu alın, siz de kıskanılacak durumda olun. İşte buyurun millet sizi kıskansın. Tüm gözler üzerinizde olsun. Fakat satın aldığınız her yeni şeyde daha da fakirleştiğinizi fark ettiniz mi? Yani işin ucunda sadece para yok. O şeyi satın almak için çalışırken zamanınız da gidiyor. Yaşamınızın en güzel, en genç, en dinamik zamanlarını çalışarak geçiriyorsunuz. Bu noktada durum sadece reklamcılıkla ilişkili değil. Siyaset ve politikalar, devamındaki toplum mühendisliği böyle çalışır. Ayrım o noktadan başlıyor.
Bizi tanımlamaları gerekiyor. İşte bizim üzerimizde otorite kurmaları için. Sağcı mısın, solcu musun, dindar mısın, seküler misin? Tam olarak buna benziyor. Ya ikisini de seçiyorsam, ya ikisinden de besleniyorsam ne olacak? Bu mümkün değil mi? Mümkün olmaması isteniyor. Çünkü bizi tanımlayamazsa bize mal satamaz. Siyaset satamaz, politika satamaz. Siyaset ve kapital ekonomi bu yüzden kökten birbirine bağlı iki şey. Müthiş bir koordinasyon ve işbirliği var aralarında. Bu işbirliği öyle tatlı tatlı, öyle yavaş yavaş perdeyi çekmiş ki gözümüzün önüne biz birçok şeyi görmezden geliyoruz. Burada bahsedeceğim şey sizi şaşırtmasın. Tüketim toplumu demokratik gücünü ve bireyin siyasal gücünü köreltir. Bunu da reklamcılıkla yapar. Ne alaka demeyin. Toplumların iktidarları, yönetenleri, otoriteleri kolayca değiştirecek güçleri var. Ama bir bakıyoruz durum böyle değil. Niye? Çünkü tüketim özgürlüğü demokratik bilinci törpüler, köreltir. Yiyeceğimizi, giysilerimizi, arabalarımızı seçebiliyoruz ve bu sahte özgürlükler tercih yaptığımızı hissettiriyor bize. Demokratik haklarımızın gazını alıyor aslında. İstediğimiz gibi yaşıyor, istediğimiz gibi seçebiliyor sanrısına kapılıyoruz. Başka bir şeyi değiştirme ihtiyacı gözetmiyoruz. Aslında değiştirilmesi gereken, bizim kanımızı emen iktidarları değiştirmiyoruz. Gücünü bizden alan ama bizi kötü yöneten otoriteleri değiştirmiyoruz. Bu türlü şeylere ilgi duymamaya başlıyoruz, hatta apolitik oluyoruz, uyuşuyoruz. Bu maalesef bir komplo teorisi değil. Keşke öyle olsa. Bizler kapital ekonomilerde istediğimiz şeyle olduğumuz şey arasındaki çelişkiyi, boşluğu daima yaşayacağız. Düş ile gerçek daima çatışır. Çünkü bu sistem arzularımızın, ihtiyaçlarımızın ateşine daima odun atar. Ateş büyüdükçe büyür, istedikçe isteriz. Tam bu noktada iki yol var. Ya bu çelişkinin ve sorunun bilincine varırız ve tam demokrasiyi oluşturmak adına birleşir, toplaşır, gücümüzü etkin şekilde kullanırız ve bir şeyler değişmeye başlar. Ya da kıskançlık duygumuzun pençesinde ölene kadar hiç gerçekleşmeyecek düşlere kapılır ve en sonunda bu hayattan gideriz. Reklam aslında hiç gerçekleşmeyecek düşler silsilesi. Hiçbir zaman andan, şimdiden söz edilmez reklamlarda. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ya geçmişten ya da gelecekten sizi yakalamaya çalışır reklamlar. Yani ya hayal kırıklıklarımız, memnuniyetsizliklerimiz, geçmişteki keşkelerimiz üzerinden hayal satar ya da umutlarımız, hayallerimiz, arzularımız yani gelecekteki planlarımız üzerinden bizi yakalamaya çalışır. Bir şekilde izleyicinin yani bizim kendi yaşamımızdan memnun değiliz duygusunu bize kamçılar. Toplumda herhangi bir sorun yok. İşte sorun sende falan diyor reklam aslında. Sen eksiksin diyor. Suç varsa, kabahat varsa sende diyor. Bunu bize inandırdığında şunu söylemeye hakkı var reklamların. Bu ürünü al, bu nesneyi edin. Yaşamın daha iyi olacak.
Reklamların ne kadar bayat olduklarını aslında şuradan fark edebilirsiniz bence. Bizi keriz yerine koyan, iştahımızı kabartacak ve kışkırtmak isteyen klasik kalıplaşmış numaraları var reklamların. Örneğin erkeklerin zengin hayatları ve güçlü duruşları. Erkek ürünleri satan reklamlarda görürüz bunları. Sık sık görürüz. Kadınların metalaştırılması ise en sık rastlanan diğer kalıp. Özellikle bacaklar, dekolte kullanımı sık sık yapılır. Genelde kadın ürünleri satan reklamlarda karşılaşırız. Unisex kalıplar var. Doğanın kullanımı çoksa ürünün doğallığını vurgulamak, inandırıcılığını arttırmak için mesela. Ya da deniz yepyeni bir yaşam sunmak için bir sembol olarak kullanılıyor. Aslında açık bir kafayla baktığımızda çok sinir bozucu şeyler reklamlar. Her ürün, her satılan şey sizi hayata mutlulukla bağlayan mucizevi bir iksir gibi. Bu açıdan bile baktığımda reklamlar mantıksızlığın ve gerçek dışılığın dik alası. Hangi reklamda fakirleri, yoksulluğu, açlığı, sefaleti, zulmü görüyoruz? Bu nasıl bir illüzyon ki hiç kötü bir şey olmuyor reklamlarda. Daima güzel, tatlış, ponçik, şirin, sağlıklı şeyler görüyoruz. En küçük bir çirkinlik, İticilik ekrandan uzaklaşmasına sebep oluyor izleyicinin. Ve bu yüzden her şey hesaplı, her şey pür dikkat. İnsanlar hayatlarında iyi şeyler, güzel, mutlu, pozitif şeyler görmek istediği için reklamlar rahatlıkla izlenebilen görüntüler. Bebeklerin ve çocukların pür dikkat reklam izlediklerine ve hatta gözlerini ayırmadıklarına belki şahit olmuşsunuzdur. Özellikle akıllı telefonlar hayatımıza girmeden önce çok yapılan bir geyikti bu. Ki insan psikolojisinin nasıl çalıştığını biliyoruz artık. Bütün psikolojik bilgi birikimini kullanır reklamcılar. Örneğin kamera açıları sürekli değişir reklamlarda. Her yeni kadraj ve her yeni açı gözünüzü ayırmamanıza sebebiyet verir. Ya da renkler psikolojiyi yönetmek için kullanılır vesaire vesaire. Mesela ben eğer bu benim videomun kamera açısını sürekli değiştirseydim ya da ünlü YouTuber'lar gibi kendime bir yaklaşıp bir uzaklaşsaydım eminim beni daha çok izlerdiniz. Çok fazla teknik var. Hepsine ayrıntılı girmeye hiç gerek yok. Teknikler de zaten gelişmek zorunda. Yeni bir çekicilik yaratmak zorunda reklamcılık. Yoksa kendine duyulan ilgisini kaybedecek ki kaybediyor. Son çeyrek asıra baktığımda reklamcılığın zayıfladığını da söyleyebilirim. Sürekli aynı oyunu oynamak zorunda kaldığı için reklamcılık köşeye sıkışmaya başladı ve yerini yeni pozisyonlara bıraktı. Bu da reklamcılığın daha pisleşmek zorunda kalmasıyla sonuçlandı. Bu ne demek? Fikirler ve yaratıcılık yerini cinselliğe bıraktı. Artık cinselliği reklamlarda daha sık kullanmaya başladılar. Çünkü satın alabilecek durumda olmak cinsel anlamda istenir olmakla eşdeğer kapital ekonomilerde. Bu nesneyle çekici olacaksın. İşte bu arabayla tüm kadınlar sana bakacak. Bu çorapların çekiciliğine hangi erkek dayanır? Yani ilişkileriniz harika olacak vurgusu görüyoruz artık her yerde.
Fakat bütün bu hikayenin en sonunda hepimiz için mutsuz bir son var. Yarın yokmuş gibi tüketmenin, konfor arayışımızın, arzu iştahımızın en acımasız sonucu küresel bir yok oluş. Dünya ekosisteminin, doğanın ve tüm insani duyguların talan edilmesi ki plastiğe ve paraya dönüşmesi. Hani Da Vinci'nin Vitruvius adamı var ya, bilirsiniz hepiniz. Bu çizimi 21. yüzyıl versiyonunu şu şekilde görüyorum ben. Her şey insana mutluluk satmak ve insanın da buna kanması üzerine kurulu. 21. yüzyılın cehenneminde mutsuzluğa yer yok. Her şey bizim harika hissetmemiz için bize altın tepside sunuluyor. Doğa, gökyüzü, tavuklar, telefonlar, mobil uygulamalar, her şey bizim için. Bize amade. Zamanı geldiğinde bu kadar şımartılan insanın, dünyayı kendi merkezinde sanan insanın hikayesini gözden geçirmesi gerekecek. O zaman geldiği zaman umarım çok geç olmuş olmaz. Haftaya görüşürüz.